Abi şu Shaco'nun yırtıcı nedir ya? Heh şöyle kara hasat. Mis gibi. Renekton. Kanka yanlış anlamadım. Ne korkak oynadın be.
Kanka o hemen flash
<laughs>
Abi sana E atıyorum sıçra atıyorsun.
atarsan öleceksin zaten keser.
Q atıyorum sıçra atıyorsun.
Hayda karşı Noştun alıyor.
Oğlum sen şu hero'ların adını neden yanlış söylüyorsun ya?
Kanka ne alıyor bir daha söylesene.
Niye?
Boşalıyordum anasını bir daha söyle.
<laughs> Nocturne.
<laughs>
Niko'ya ne diyordun sen?
Dostum.
Neko mu? Neko değil mi? Neko. Neo sanki Matrix'e girdik anasını satayım. Benim aldığım benim aldığım hero'nun adını söylesene be Onur.
Abi benim SHACO.
Heh tamam. Seninki ne?
Hamsi.
<laughs>
Ne?
Hamsi mi?
Balık.
Hangi?
Ben buna fiz demiyorum ya, balık.
Seç artık seç.
Aa ben de sıra.
Karışacağım.
Mami'ye de mami diyorum mesela.
Tamam hayatım, ararım ben seni. Mami mi?
Mami mi?
Hı, aklıma tutmuş.
Mami. Mami.
Ne oynuyorsun Mami?
Çocuk kafayı yemiş ama.
Yok abi bana sabah vermiyorlar istediklerimi o yüzden.
Sen kafayı sıyırmış.
<laughs> Ne yapmıyorlar? <laughs> Ne yapıyor? Sabah istediklerini mi vermiyorlar?
Ha.
<laughs> Nasıl yani?
Bana gece de içirmiyorlar, sabah da içirmiyorlar.
Sen geçen bunu Onur'la bizim ilk oyunumuza denk gelecektin birader.
Bilmem ama.
Silas oynuyor tamam mı bitti? <laughs> Ulan diyor ben birinin ultisini aldım, kimin ultisini aldım acaba? <laughs>
<laughs> Rastgele almış.
Ben gidiyorum.
Red Bull var ya abi, Red Bull.
Evet.
Ha okula okula çıkarken çok içerdik arkadaşlar. Şimdi hiç içemiyorum.
<laughs> Neden?
İçirmiyorlar.
Bize ne yap?
Adamın derdine bak abi. Allah'ım yarabbim. Ulan Onur var ya.
Ben bir tane buna vurayım mı?
Ha.
Neye vuracaksın lan? Gromp'a mı?
Uf, ne alem adamsın. Hiç Bileceğim yoktu birader gece gece.
Sağ ol hayatım. Tamam tamam sen bırak hayatım, ben keserim bundan sonrasını zaten. Bitirdin zaten canını. Kanka geldim.
Ne gat abla.
Geldim bu arada.
Gel kanka.
O ne lan? Nasıl bir skill?
Böyle bir altın mısın? Ağzına vereyim şu şekilde.
E, abla öldürdük.
Kanka bir vuruş daha. Tamam. Tamam tamam gel bir daha.
Birazcık öyle oldu.
Ulan E atabilseydim öldürüyordum bu arada.
Güzel kanka güzel. O itecek sürekli. Farm altı yaptırmamaya çalışıyor.
Aha. Bak kim var burada.
Timbuktu. Cam içi dolu.
Tamam, bunun sıçrasını almış olduk.
Onu da alalım.
Şimdi.
Hazır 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 size geliyor. Ben de geliyorum arkadan.
Sen kes onu kes.
Çok güzel.
Çok güzel oldu bu.
Ben de geldim.
Onu da öldüm ya.
T P geldi kanka.
Ben bana olsa basacağım da.
Kaç kaç kaç. Sen kaç yaptın.
Geldim. Yapı geldim.
Bize sıkıntı mı abla?
Oy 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 oy. Sal beni, sal beni. Oğlum bu neden korkmadı bir daha kukladan?
Bu adama iki buff vermeyi nasıl becerdiyseniz
Hmm. Nocturne buradaydı. Bu arada bota geldim kanka.
kendiniz şart.
Öldü değil mi?
Adam bana tek atın bastırdı ya.
Oy oy oy.
Abla bana E.
Azir yok.
Hayır ya.
Lan ne kalkan verip duruyor bu da ya.
Azir yok dediğim gibi. Aynen Azir yok.
Bir, bir, iyi oynadı.
Yok kanka tamam, bota gidiyorum. Şey mide gidiyorum.
Mide gel. E, bunun ultisi yok. Çok rahat bir şekilde ultisini aldım.
Tamam.
Attım ben balı gibi.
Puh.
Abi her şeyimi yaptım orada. Yapacak hiç başka hiçbir şeyim yok. Her şeyimi yaptım elimden gelen. Adam kuleye öldü ya.
Onun da öldü.
Yani dost, dostluğunu
Güzel tamam.
Kanka onda burst atıp E ile çıkacaksın ya. Q auto W E çıkacaksın hemen. Ben hacamat eder o çocuk sen.
ben bir yere roam atmam lazım. Bu adam beni eziyor.
Bota gönül rahatlığıyla gelebilirsin adam dört bir oldu.
Oy.
Dört bir adam yani.
dört saniye ultim geliyor.
Tane değil.
Hadi. Ay. Çok iyi.
Azir azir az yok yok Azir size geliyor. Şako çık oradan.
Hazır tapa geliyor abi.
Azir. Azir size. Bak hatta şöyle göstereyim.
Ben de onlar yok.
Ne oluyor öyle? O ne öyle? Bu da yok, bunlar da yok.
Oy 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 oy. Nerede o? Hmm, şey Scuttle alıyor.
Bot.
Ee, şeyi nerede toplasın mı adam?
Onun adı Yampiri değil mi ya?
Yampiri.
İngilizcesi de sıkıntı işte abi.
Hazır yok. Hazır yok.
Ejder'e girecekler. Aynen Ejder'e giriyorlar.
iki saniye.
Ben kaçman lazım.
Yine. Şuraya direkt ittir. Ee, şeyin var, ejderci var.
Geliyorum oraya. Aynen Lucian oradan kaç kanka. Geliyorum önüne doğru geleceğim. Şuradan geleceğim.
Ben ablayı şey yaptım mı?
Al şeyini al. Büyük al şeyini al. İlk ben taklayacağım bak. Taklıyorum gel. Güzel. Direkt çıktı.
Ya Nocturne gibi Allah belasını versin.
Kuleyi de alalım zaten barikatlar düşmüş. Şöyle bir hasar alalım şuraya.
Surprise, motherfucker.
Gitme farm gitme farm.
Hadi ben kaçar. Gerisi sana. Gerisi sana.
Neler.
Şunu mavisini de almış gibi ya.
Sıçra attılar lan. Biri sıçra attı ama hangisi attı onu görmedim.
Nocturne. Abla kesti onu, çok iyi. Çok iyi, ölmedi de. Sen de onu kestin. Eee. Samet Kayalıoğlu taşımacılık mı deniliyor?
Ya işte.
Ultim vardı, manam yok diye ulti atamadım. Daha kolay keserdik de.
Olsun olsun, sıkıntı değil hayatım. Gayet güzeldi. Hop beleş beleş red. Severiz.
Ya şuna bir dive atmamız yok mu?
Geliyorum o zaman. Zaten şey çıktı ortadan. O, aha o, yo, yo, orun orada geldim.
Aynen kanka ben geldim.
Geldim geldim.
Yalnız o long jump'ın güzelliğine.
Şey de yok. Şey de yok. Aziz.
Hazır oraya yetişir ya. Birimiz yemeyelim ultiyi de. Ha.
T P geldi. Azir'den T P geliyor. Ben geliyorum arkasına.
Gelsin abi. Nerede hazır?
Abi.
Nerede hazır?
Şurada. Haydi be, Nostum'a geldi. Girerseniz ben her türlü girerim ha.
Gel alamet alalım ya.
Alamet ben şunu totemi kıracağım.
Geliyorum. Siz alın kanka, ben farm'a devam.
Burada bir yer totem var.
Kanka ben tek başıma bunu alamayabilirim yalnız zamanında.
Siz orada. Siz de orada kanka. Evet.
Solo X P alayım ben buradan. Geride kaldım çünkü.
Çok güzel.
Gel orada kanka.
Geldim sana doğru. Ultim var bu arada.
Ben bot tarafına gidiyorum.
Abla sen base çek, ben bir daha solo X P alayım.
Aa, Nostum ne burada?
Ah kolay değil. Güzel.
Şey var.
Kanka pardon,
Şey var.
Ya Şako.
ölecektim biliyor musun?
Ejder, ejder'e gel, ejder'e gel.
Güzel gitti şu an.
Yalnız var ya ejder alıyorlar ha.
Harbi mi?
Aynen.
Geliyorum. Koşa koşa geliyorum.
Dersin ultim var mı?
Ben hala burayı savunuyorum.
Kanka Lulu'yu görmedim ya.
Arkadan kalkanı bastı değil mi?
Lulu'yu görmedim. Lulu'yu görsem ben girmezdim oraya.
Full focus ejder'e hazır geliyor, hazır geliyor. Alo.
Ben bu tamam.
Coşkun da geliyor. Vur abi ejderha şöyle olsun. Kanka bu bunu
Çok iyi, tamam. Çık çık çık. Hep lose fight. Herkesin canı az.
Nasus gel kanka bana doğru. Gel kanka bana doğru, girme.
Ah be Murat ya kanka, kusura bakma, canlarımız az çok.
Abi top yok.
Senin derdin ne? <laughs> Bırakmıyor peşimi ya.
Kanka alamet var, alamet var.
Geliyorum oraya. Dive'ladık o çocuğu.
Ne oldu? Kalkanı kurtaramadı değil mi?
Alamet alamet solu.
Çok iyi.
Farmı salabileceğim mi? Tamam.
Kanka direkt alameti ittirelim abi.
Evet.
Ben de midi
Bana bir karşı red alalım mı abi? Karşı red alalım. Karşı red alalım.
Gel, geldim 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 geldim. Alamet oradan vurur zaten.
yok. Top gidiyor ama.
Saldım.
Tamam eyvallah.
Top bende.
Kanka buna bir tane daha vurdururuz gibime geliyor benim.
Vurdurduk zaten.
Evet, bunu sana vurmuş. Ben
Çok iyi be.
Çok güzel be.
Çok iyi be. Bir anda.
Yok o şans yere gidiyor.
Gitsin kanka, yapacak bir şey yok.
Vermez mi orada? Orada benim bak.
Ah be oynayamadım.
Kanka orada.
Aha al, al bunu.
Tamam şey aynen. Gel ben buna gideceğim.
Hayatım çıkalım oradan, gel. Gel.
Bu ne oğlum, hasar yemiyor lan çocuk.
Ee, ben bunu şey yapıyorum. Kesiyorum. Kuş atın abi. Abi ya. Ejder vermediniz değil mi?
Verdik.
Uzakta ölüyor ha. Senin senin koklana ölüyor.
Abi biz nasıl üç tane ejder verdik ya adamlara?
Kanka çaldı çocuk en sonuncuyu ya.
Sıra öndeyiz. Ejder vermiş üç tane ya.
Okey.
Çok da önde değiliz ya. Bir tarafımız kalk.
Hay Allah kahretsin, W öldüm iyi mi? Neye çarpım geliyor?
Azir'dik.
Bak abi.
Ejder de on saniyeye geliyor. Kanka Azir gene oynayacak buraya ben.
Abi o benim cana bakar mısın? Bunun bir dahi
Bu ejderi de ejderi oynayalım bence.
bayağı geride oynuyorum ben.
Heh.
Ulti geldi.
Abi bu adamın şeyi var. Kestiler beni.
Ben sonra vurdum. Flash'ım var, flash'ım var. Beni koruyun. Oha ya. Abi abi tek tek at.
Adamlar erimiyor ya. Adamlar erimiyor ya. Yanlış box attık bir de. Onunla, onunla uğraştım onunla.
Kanka bir şey yapamıyorum ki ya.
Kanka
Çünkü seni hiç oynatmıyorlar ya.
O kadar uzun boylu
senlik bir şey yok.
Direkt tutamıyor, ne var ne yok attılar.
değil ya. Benim
Neyse uzatalım, kadimi alır veririz. Kadimi alır alırsak oyunu uzatırız. <laughs>
ay çok güzeldi.
Ya sen nasıl bir kansersin?
Kim?
Sen
Niye öyle diyorsun?
kefaret at öldürdün resmen yani.
Ya kesemeyecektik. Ne yapabilirim yani?
Surprise, motherfucker.
SHACO da kaldı. Uy,
Ne yapayım?
Çok iyi oldu.
oha.
Şöyle yapayım da.
Ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Şöyle.
Abi Azir çıkarmamız lazım.
on midde bu arada.
Bunu biliyor musunuz değil mi? Ben Azir'in
Baron çıkıyor.
Ben midi köpek gibi ittirdim ya. O fight
hayvan gibi öldü. Abi ya çok fena yakalandık orada bir.
Dur dur ben buradan ihya atarım. Kaçın siz, oyalayın kaçarak.
Nasus iterse bak Nasus seri it çünkü herkes şu an bitti.
sana gel gelecek onlar.
E yap e.
Geliyorum.
Ah burst attım, öldüm mü lan? W yersem öldüm.
Hadi nasıl orada atarsın penta. Bak yanlış kişi tutuyor şu an.
Hadi oğlum.
Tank zaten abi o erimez.
Devam devam.
Adam ulaşabildiğinden can çekiyor işte. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ay.
Ne ya?
Keşke bana kalsaydı.
Allah benim, ben Azir'i kesip öldüm en azından.
Abi bu Kayısa neden bana bu kadar çok vuruyor ya?
Herkese çok vuruyor kanka, kişisel algıla.
Bana olduğun
Çok güzel ki. Onu yakalayın.
Neyse direkt çıkardık buraya bak.
Gel be takım.
Sen bir öl kardeşim.
Bu da öldü abi, bu da öldü.
Sen bir öl. Ha şöyle.
Bir dakika. Bak şimdi.
Kes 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 kes. Bitti oyun hadi.
Bak bu sahneye girdim.
Yapamadım abi. Q'yu yapamadım.
Hadi bak. Direkt koş.
Ya tamam. Direkt kuleye kuleye kuleye.
Şuna vur abi, ağzına vur şunun. Çok güzel. Abi gidin bitirin, gözünüzü seveyim.
Bitti abi.
Bitirin bitirin bitirin, hiç oyalanmayın abi.
On saniye.
Kill mil peşine düşmeyin, bitirin abi direkt.
Bitti bitti. Gel gel.
Vur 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 abi, vur abi vur.
Nasıl? Bitti ki abi oyun. Git.
Allah kanka.
İnşallah hadi hadi.
Tamam salak. Gel gel ya gel.
Direkt kuleye koş lütfen ya.
Ben taklıyorum gel.
Vur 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 abi, bitir abi direkt. Nocturne doğdu, ulti açacak. Kai'Sa doğdu.
Bitti.
Yes be, of. Yalnız ne zorluydu lan.
O bir şey diyeyim mi? Çok böyle ben ben en son böyle bir oyunu Diamond bir seri maçımda falan oynamıştım.
Ay.
Bak çok net söylüyorum. Bu elo'da bu kadar zor oyun hiç hayal etmemiştim.
Vallahi.
İçim sıkıldı. Ya, içim sıkıldı yani.
Güzel maç. Bir maç. Bugün çok çekişmeli oynadık ya.
Abi çok güzel ya.
Abi.
Doğru, çok güzel yakaladım ya.
Hasar, bir hasar grafiğine bakmayalım mı? Ya bakmayalım mı bir ya? Bir bakmayalım mı ya?
Ben baktım.
<laughs> Murat bir şeyler diyordu ya.
<laughs>
Yok beni geçmen lazım falan fıstık bir şeyler diyorlardı. on k fark atmışım be birader.
Sana, sana lafımız yok.
<laughs>
Ben mesela oynamak
Bana mı?